Rampa yok, bir şey yok da dümdüz yolda nasıl kalır bir araba? Ben bu kamyonu satacağım dostlar. Bakın bugüne bugün sizler benim takipçimsiniz. Benim değerlilerimsiniz arkadaşlar. Sizler benim için çok değerlisiniz şu anda. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Ford on iki on aracımızı ağzına kadar keresteyi yükledik. Şöyle hemen bir araçtan ufak bir kesit size vardır, herkesin bir elifi yazıyor. Alt tarafta, arkalarda bir şey var mı bakayım? Yok, şurada iki tane güzel gülümüz var arkadaşlar. Pek güle de benzemiyor ama yani sizin anlayacağınız dedelerin dedesi Ford on iki on yeniden garajdan çıktı. Ağzına kadar kereste yükledik. Şimdiden süper bir video olacağını hisseden tüm arkadaşlar beğenileri yapıştırdılar bile chat. Haydi bismillah diyelim. Ford on iki onu yerinden bir kaldıralım. Bugün öyle yollardan gideceğiz ki bak Astor Turizm gelmiş karşıdan da. Karşıdan da Astor Turizm gelmiş arkadaşlar. Bugün öyle yollardan gideceğiz ki çok yol gittiğimiz ama hiç yol gidemediğimiz bir video olacak. O nasıl olacak diye merak ediyorsunuz siz şu anda. Arkadaşlar öyle bir yol ki S virajlar böyle peş peşe dizilmiş. Allah ne verdiyse olduğumuz yerde dönüyoruz yolda. Bak zaten ileride belli oluyor. Görüyor musunuz? Bak sürekli döne döne. Kıvrak kıvrak gidiyorsunuz. Bu Türkiye'de bir yol vardı ya. Bu Van'da mıydı? Nerede? Bir otuz iki virajlar diye bir yol vardı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Yani öyle bir yola benziyor burası. Metro Turizm maşallah üstüme çıkıyordu az daha. Yolun kenarına kadar attı beni ama neyse ki yolun trafiği olağanüstü derecede yoğun değil arkadaşlar. Ben şu orta dingillerimi de indireyim. Yükümüz bugün ağır. Ağzına kadar kereste yükledik kamyona. Bak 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 şimdi bak. Bak kamyon viraj dönüyor abi. Kamyon viraj dönüyor. Adam küçücük arabayla önünü kesiyor. Şaka gibi bunlar ya. Vallahi bunlar şaka gibi ya. Bunlar bizim memlekette olsa var ya her gün zopa yerler arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ha gayret oğlum, ha gayret. Benim Ford'da sağ olsun en ufak bir rampada zorlanıyor abi. Ben böyle bir şey görmedim. En ufak bir rampada zorlanıyor. Bak şimdi de fren tutmuyor. Aha gidiyoruz lan. Yavaşla. Yavaş ha. Biraz arkadaşlar işi garantiye almak lazım. Valla bu arabaya güven olmaz. Ben size söyleyeyim. Aha altını da vurmaya başladı. Zaten bir iki kere daha altı vurursa bu, bu araba yolda kalır abi. Oğlum bu yan taraftaki ne lan? Kocaman bir uyduya benzer bir şey var arkadaşlar. Bunların ne olduğunu bilenler yorumlarda bir belirtsin bakayım. En yaratıcı yorumları beğeneceğim arkadaşlar. Ha gayret, diferansiyeli kilitledim. Benim Ford burada bile patiye sarıyor. Abi rampa yok, bir şey yok ya. Düz yolda patiye sarıyoruz arkadaşlar. İnanılır gibi değil ya. Bu arada ekranı çok döndürüyorum farkındayım. Umarım başınız dönmüyordur ama yol bunu gerektiriyor arkadaşlar. Yani yol bunu gerektiriyor. Sürekli arabayı da karşıdan gelenleri de görmem gerekiyor. Burayı çıkmaz bu araba büyük ihtimalle. Çıktı lan.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Abartmayın arkadaşlar. Dedeme o kadar da yüklenmeyin. Aha çıkmadı. Allah kahretmesin. Yüklenin arkadaşlar, yüklenin bir dakika. Tamam yavaş yavaş da olsa alıyor ama sıkıntı yok. Arka çekerler askıda kalmış bak. Arka çekerler burada boşluğa denk geldiği için çıkamıyoruz ama şöyle bir dingili kaldırsam sanki hareket eder gibi ya. Dur bak. Ah tamam bak. Dingili kaldırıp abi yükü arka lastiğe bindirir bindirmez Girmez vallahi çok sağlam tutunuyor. Ama dingileri yere koyduğun an bu arabayla gitmen imkansız ya. Yani mümkün değil abi. Yalnız haritanın grafikleri gerçekten çok güzel ama şey, şu yandaki uyduların ne olduğunu hala daha çözemedim arkadaşlar. Renkler falan aşırı derecede canlı geliyor bana şu an. Bilmiyorum size de öyle geliyor mu videoda? Ha gayret, ha gayret la dedem, ha gayret la. Her rampada da kalınmaz ki ama ya. Biz mazotu zaten rampalarda yakıyoruz arkadaşlar, baksanıza. Hadi aslanım benim. Dur bakayım başkan, dur. Şurayı da şöyle bir geçelim. Vallahi bir de arkadaşlar yani rampa yok, bir şey yok da dümdüz yolda nasıl kalır bir araba? Ben bu kamyonu satacağım dostlar. Bakın normalde bir milyon liraya falan satıyorum bu dedemin kamyonunu ama sizde bir davamız var. Gel yani bugüne bugün sizler benim takipçimsiniz. Benim değerlilerimsiniz arkadaşlar. Sizler benim için çok değerlisiniz şu anda. O yüzden normalde bir milyon liraya sattım kamyonu, bak siz tanıdıksınız diye normalde yapmam. Size bir milyon iki yüz elli bin lira arkadaşlar.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Tanıdık tarifesi, bak değerimi bilin. Değerimi bilin, bir milyon iki yüz elli bin liraya bırakırım aranızda. Tanıdığa dosta gider Ford, Ford on iki on arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir rampada kalmaz maşallah. Rampaları yalar yutar siler süpürür arkadaşlar. Bak nasıl çıkıyor ama satılacağını duyunca bak yola geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Satılacağını duyunca yola geldi araba. Ay Allah'ım yarabbim ya. Demek ki böyle davranmak gerekiyor. Araba da insanoğlu misali arkadaşlar. Böyle kaybedeceğini anladığı an yapıştırıyor. Karşılığını vermeye başlıyor. Bu arada birazcık da hızlanıyorum çünkü arabayı en ufak bir rampada dahi çıkabileceğine inanmıyorum arabanın. O yüzden arkadaşlar işimi garantiye almaya çalışıyorum. Hafiften bir seri sürüş sergiliyoruz. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Bu arada yola çıktığımızdan beri arabayı ilk kez galiba ikinci vitese attım az önce arkadaşlar. Onu da zaten hemen bire düştük yerine. Bu virajlar biter mi bu yolun sonuna kadar bilmiyorum yani. Ömür biter, bu virajlar bitmez. Allah, fren de dur tutmuyor. Fren de tutmuyor abi. Rampa aşağıda dikkatli olmak lazım abi. Rampa yukarı dikkat et. Rampa aşağı dikkat et. Sürekli dikkat et. Nereye kadar yani?
Yeter artık!
Ha gayret. İkinci viteste vurdum rampaya. Ulan burayı lan sana helal olsun be. Hak ettin, Opet'ten mazotu hak ettin. Hadi yine iyisin. Hadi servis bakımını hak ettin hadi. Oğlum servis, bunu Ford servisine getirsek Ford der ki lan biz böyle bir kamyon mu yapmışız der yani. O derece eski bir kamyon arkadaşlar. Bizim böyle bir kamyonumuz mu varmış derler yani. Ford bile bize söver arkadaşlar o noktadan sonra. Gel bakayım. Lan ne dönüyoruz ya? Dönme dolap gibi dönüyoruz vallahi. Biz sanki böyle büyük bir şehrin içinde mini, nasıl desem ya, böyle mini bir yaşam yaşıyor gibiyiz oyunda. Baksanıza etrafımızdaki her şey kocaman ama yollar ve araba küçücük arkadaşlar. Ha gayret oğlum. Ha gayret, kaldırdım yine dingili, yoksa çıkamayacağız. Hadi aslanım, hadi aslanım. Ay maşallah be, ne demek çıkmaz. Şöyle bir havayı da aydınlatalım. Hop yavaş, adama da vurduk. Dayıcım affedersin, affedersin. Al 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 al. Aha Malatya Zafer Turizm geliyor. Biz şimdi bu virajda bu adamla karşılaşırsak siz o zaman olaya bakın işte arkadaşlar. Başkanım dur ablacım, ablacım dur.
Dur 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 dur. Aha range de geldi. Tamam sen al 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 al. Topla gel topla gel. Tır geçer oradan ablacım. Devam et devam et. Heh. Başka türlü burayı geçemeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk kez ben saygı gösterdim. Genelde bu saygıyı hep karşı taraftan beklerim ben, bilirsiniz arkadaşlar. Ama geçemeyecektim yani. Şu an bunu hiç kaldıramam. Hiç yani dede kamyonla bir yerlerde sıkışmayı hiç kaldıramam. Kurtulmaz çünkü yani. Tekerini düşürsen çıkmaz. Arabayı durdursan yerinden kalkmaz. Rampaya vursan rampayı çıkmaz. Ne saçma sapan bir araba. Biz niye bu arabanın videosunu çekiyoruz arkadaşlar? Biz niye bu arabanın videosunu çekiyoruz arkadaşlar ya? Siz söyleyin. Gel bakayım. Ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret. Baksana araba rampayı çıkana kadar dayandı dayandı. Rampayı çıktık, olduğu yerde sarmaya başladı. Ben çözemedim arkadaşlar. Yani direksiyonda bir Aykut Küçük olmasa bu araba bu kadar da gidemeyebilirdi yani bak. Lan yine kendimi mütevazilikle bir numarayım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hop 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 sakin reis. Lan tam kendimizi överken kaza yapıyorduk yani. Vallahi ne döndük arkadaşlar, dön dön de bitmiyor ama dedim videonun başına bak. Çok yol gideceğimiz ama aslında hiç yol gidemediğimiz bir video olacak dedim. Olduğumuz yerde dönüyoruz. Ben yine şöyle bir dingilleri kaldırdım, orta dingilleri arkadaşlar. Araba kasa kasa çıkıyor ama rampayı var ya nasıl titriyor. Ya benim böyle şey daha çok hoşuma gidiyor. Arabaların zorlanması, işte ne bileyim böyle patiye sarması, zorlu koşullar hep böyle benim daha çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Dümdüz bir yolda gitmektense. Baksana tepeye kadar geldik. Dedelerin dedesi be. Var mıdır bu arabayla yaşıt bir izleyicim arkadaşlar yorumlarda? Kaç modeldir la bu on iki on? Bir internetten bakmak lazım ha. Yavaş yavaş yavaş. Allah! Ama memur bey gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim be abi be abla be oğlum. Tamam memur bey, ben ileride sağa çekiyorum, siz gelin bekliyorum ben. Siz gelin ileride sağa çekiyorum bekliyorum, merak etme. Arkadaşlar bu yollarda kim olursa isterse altına Maserati olsun Ferrari olsun bana yetişemez yani. Yetişse bile aha buradan yuvarladık mı daha tamamdır. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tali yolların kralı kamyonlardır arkadaşlar. Bu arada çok sağlam bir rampa daha bizi bekliyor ileride. Bakalım Ford orada da bizi şaşırtmayarak rampada kalacak mı arkadaşlar? Yani hiç şaşırmam kalırsa. Ha gayret oğlum. Baksanıza abi böyle bir şey var mı ya? La çıktık hadi yürü la yürü la. Abi ıkın la zorla yürütüyoruz arabayı. Böyle bir şey var mı ya? Yavaş. Yalnız yol harbi yılan gibi. Baksana arkadaşlar bir de aşağı doğru böyle içe doğru gidiyor yol yani. Harbiden ürkütücü. Gerçek hayatta böyle bir yoldan gittiğinizi düşünsenize. Yemin ediyorum var ya virajları onla dönersiniz <laughs> korkudan. Ne olur ne olmaz. Toprak kayar bir şey olur. Tekerin altı yol çöker falan arkadaşlar. Bizde bu şans varken zaten bu hayatı şans eseri yaşıyoruz biliyorsunuz. Bak fren tutmuyor mesela. Fren tutmuyor dümdüz yolda. Her zaman direksiyonda Aykut Küçük olmayabilir. O yüzden dikkatli olun. Tamam artık kendimi övmüyorum. Bu, bu videonun sonuna kadar kendimi övmeyeceğim arkadaşlar inşallah dayanabilirsem. Hadi bakayım bir rampaya daha vuruyoruz. elli kilometre hızla hararet tavan yapmış be. Baksana yediye dayanmış da hararet. O nasıl bir şey la? Pardon o hararet o değilmiş ya.
O yağymış pardon arkadaş, yanlış çubuğa bakmışım. Ha, hararet iyi iyi. Hararet iyi, baksana yarıdan aşağıda o kadar da zorluyoruz halbuki araba. İçi nasıl arkadaşlar arabanın, bakın şurada bir yastık var. Allah, viraj gelmiş. Viraj gelmiş. Dur, arabanın içinin analizine yeniden devam edeceğiz arkadaşlar. Oğlum bitmiyor la bu virajlar. Allah, ne oluyor abi? Bitmiyor bu virajlar arkadaşlar. Git git. Yavaş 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 yavaş. Yan yan gidiyor. Ulan arkada bir Tokyo Remix olacak var ya.
Delirttin lan beni.
Yan yan gidiyorum arkadaşlar yani baksanıza. Artık düz gitmeyi de bıraktık. Ama şu çanakları hala geçemedik ya. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Çıktı çıktı çıktı, sorun yok arkadaşlar, çıktı. Arkadaşlar güzel günler yakın, meşalelere yakın hissediyorum. Hissediyorum, güzel günlere doğru ilerliyoruz. Merak etmeyin. Elbet bir yere ulaş... Dayı yavaş gel, beni atacaksın. Allah senin belanı vermesin ya. Ya o nasıl bir geliş ya? Evet, güzel günlere yaklaştık. Abi onlar benim bir suçum var mıydı burada arkadaşlar? Allah aşkına ya. Ya kardeşim küçücük araba sürüyorsun. Ayıptır. Aha ne oluyor lan? Oğlum havalandım lan. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Aha. Evet, sonsuzluğa doğru ilerliyorum şu an. Anam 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 anam. Anam anam araba. Evet, sonsuzluğa geldik arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bir videonun sonuna daha yuvarlanarak geldik. Çok üzgünüm. Eğer bu video hoşunuza gitse çıkmadan şöyle bir beğenileri yapıştırmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi de unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.